Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni ve çok ani bir toplu paket açılışına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki toplu paket açılışında da söylediğim gibi artık böyle yirmi otuz paket biriktirmeyeceğiz. Bu şekilde her ay veya iki ayda bir böyle azar azar paketler açacağız arkadaşlar. Çünkü Lego devamlı yeni ürünler sunuyor. Ben de bunları alıp size tanıtmak istiyorum. E doğal olarak da bunların kutusunu açarken bir toplu paket açılışıyla bunu renklendirmek güzel oluyor diye düşünüyorum. Aslında arkamdaki paketlerde neler var az çok tahmin ediyorsunuzdur. Şubat ayında yeni güzel setler geldi. Bazı daha önceden almayı kaçırdığım setler vardı. Onları temin ettim. E tabii ki de sizi de unutmadım. Sizin için de bazı hediyeler var kutuların içerisinde. Ayrıca biliyorsunuz yirmi dört Ocak benim doğum günümdü. Doğum günümde bazı hediyeler geldi. Onlardan bir iki tanesini açmadım. Daha doğrusu onlardan bir iki tanesi bana geç ulaştı. Ben de toplu pakette açmak istedim. Umarım güzel bir toplu paket açılışı olur. Çok vakit kaybetmeden, çok fazla kafanızı ütülemeden hemen başlamak istiyorum. Ayrıca dikkatinizi çekmiştir. Odadaki eşyaların yerini birazcık değiştirdim. Daha önce şurada çaprazımda bir masam vardı. Bilgisayar masam. Onu arka tarafa aldım. Bunu sadece ve sadece canlı olarak Lego yayını yapmak için aldım arkadaşlar. Canlı yayında çok güzel setler yapacağız. Minik setler yapacağız. Hem Lego'yu yapacağız hem de muhabbet edeceğiz. Bence çok güzel olacak. Yakında canlı yayında Lego yapımı sohbetli videolara başlıyoruz arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra ilk setime geçmek istiyorum. Önce gelen bir hediyeyi açmak istiyorum. Bu paket arkadaşlar bir arkadaşımdan gelmiş. İçinde ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Yani söylemedi bana. İçerisinden bir not çıktı arkadaşlar. İyi ki doğmuşsun canım beyinci doktor. Çok teşekkür ederim. Bakalım hediyemiz neymiş? Şöyle. Oo. Beyin ve sinir cerrahisi Övünç Erdem Çorapçı yazılı bir kalemi koyabileceğim, çeşitli not defteri koyabileceğim bir hediye. Çok güzel bir şey bu ya. Vay, bu da bir beyin arkadaşlar. Gerçekten çok hoş. Çok teşekkür ederim. Çok düşüncelisin, çok sağ ol. Bu neymiş? Hmm, bu da steteskop arkadaşlar. Bu ne acaba? Bu da bistürüdür herhalde ya. Oba, bu da omurga arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok güzel düşünülmüş bir hediye. Tekrar çok teşekkür ederim. Şunu alalım.
Bunu Apple Store'dan aldım arkadaşlar. iPhone için araç şarjı. Bunu şeye takacağız. Çakmaklığa takacağız. Telefonumuzu hızlı şarj edecek arkadaşlar. Şunu da açayım. Bunu Amazon'dan almışım. Bu da o almış olduğum araç şarjının kablosu arkadaşlar. iPhone uyumlu bir kablo. Herhangi bir sıkıntı çıkaracağını sanmıyorum. bir nokta iki metre. Arabada şarj etmek için bence iyi. İlk Lego Store kutumuzu alalım. Lego Store her zamanki gibi güzel paketlemiş. Tahmin edeceğiniz setlerden biri. Ideas'ın yeni mini seti arkadaşlar. Vintage Car. Çok şirin, çok tatlı bir araba. Bunu da canlı yayında yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, bu da son zamanlarda çıkan yine Ideas'ın bir seti. Medieval Blacksmith. Çok güzel bir set. Gerçekten çok iyi tasarım, çok gerçekten tasarımı çok iyi bu setin arkadaşlar. Bunu da en yakın zamanda yapmayı planlıyorum. Videosu gelecek. Şimdi şunu açalım. Bu paket de bana hediye olarak geldi arkadaşlar. Yollayan takipçimin ismi Muratan Aybar. Ona buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Pandemi sürecinde daha iyi korunalım diye siper göndermiş. Gerçekten çok güzel bir hareket. Çok güzel bir hediye bence. Virüsten korunmamız şu an için bizim için çok ama çok değerli. Çok teşekkür ediyorum. Bu katlanabilir yüz kalkanı. Bu da tam yüz koruma. Yani ikisi farklı siperlikler. İkisi de çok kaliteli ürüne benziyor. Virüsün yoğun olduğu yerlerde bunlar bizi gerçekten çok koruyor arkadaşlar. Onun harici maske göndermiş. Maskenin sol üst köşesinde operatör doktor Övünç Erdem Çorapçı yazıyor. Çok düşünceli bir davranış. Çok teşekkür ederim. Bir maske kutusu daha. Oo, bunda da Beyinci Doktor logosu ve Beyinci Doktor yazıyor. Çok güzel. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama içeride bir de Lego var galiba. Onu da çıkaracağım şimdi. Bir de sanırım not var. Övünç abi selam. Yetişkin takipçilerinden Murathan ben abi. Öncelikle doğum günün kutlu olsun. Günlük hayatta kullanabileceğin küçük hediyeler ulaştırıyorum sana abi. Hepsi kendi üretimimiz. Senin adına da küçük bir şeyler yaptık. Tasarım maske tarzında. Ayrıca bir de Lego helikopter var. Onu da sana gönderdim. Benim evde duruyordu. Teknik koleksiyonu topladığım için açıkçası benim işime yaramayacağını düşünüp sana gönderdim. Hem de Lego şehrine koyabileceğim bir Lego. Seviyorum abi seni. İnşallah pandemi bitince tatil için o taraflara geldiğimde bir ziyaret edeceğim seni. Allah'a emanet ol abi. Sevgiler, saygılar. Murathancığım çok ama çok teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeşim. Bu mektupların hepsini saklıyorum arkadaşlar. Helikopterimize bakalım. Aa, hem de ambulans helikopter. Çok güzel vallahi. Şehrimiz için çok ama çok güzel olacak. Tekrar teşekkür ederim Murathan. Şunu alalım ya. Tepemize düşmeden. Bunu Adore'den almışım arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar Lego şehrimiz için City'den mini kepçeler. Gerçekten şehrimizde yakışacaklar. Şehre koymak için aldım arkadaşlar. Şimdi şu Amazon gitsin önümüzden. Bu da klasik serisinin mini bir seti.
Bunu çekilişte size vermek için aldım açıkçası. Çekilişimizde çeşitlilik oluştursun diye. Bence güzel, şirin bir set. Şimdi şunu açalım. Acaba neydi? Nereden almışım bunu ya?
A few moments later.
Bunu panel kırtasiyeden almışım arkadaşlar. Ne aldım hatırlayamıyorum artık ya. Aa evet. Bu da arkadaşlar uzun zamandır es geçtiğim setlerden bir tanesiydi. Daha sonra şehir için ben bunu niye almıyorum acaba diye düşündüm. Creator'ın üç in bir setlerinden otuz bir sıfır doksan yedi kodlu evcil hayvan dükkanı. Gerçekten çok güzel bir set. Şimdiye kadar almadığıma ben de şaşıyorum. Şehire en yakın zamanda koymaya çalışacağım. Aa, Star Wars hayranlarının çok sevdiği bir set bu. Hem fiyatı uygun hem de içerisinden bir sürü minifigür çıkıyor bu setin. yetmiş beş iki yüz seksen kodlu beş yüz birinci Clone Trooper'ları arkadaşlar. Gerçekten güzel bir set. İçerisinden tam altı adet minifigür çıkıyor. dört tanesi Clone Trooper, iki tanesi de Battle Droid. Güzel bir set. Uzun zamandır tekrardan stoklara girmesini bekliyordum. Bu aralar girdi stoğa. Siz de alabilirsiniz. Ayrıca bir tanesini çekilişte vereceğim. Bunu Hepsiburada'nın Mucit Panda satışından almıştım arkadaşlar. Gerçekten güzel kargolamış. City serisinin iki bin yirmi bir setlerinden, sanırım ismi Aile Evi'ydi. Güzel bir set. Ayrıca önünde yolu da var. Yeni yollardan var. Bunu da en kısa zamanda yapıp şehrimize koyacağım. Bundan sonra artık çoğu şey şehir için arkadaşlar. Bu da şehrimiz için bir set. Bu da Creator'ın üç in bir setlerinden plaj evi. Gerçekten güzel, şirin bir set. Bunu da şehrimizde yapacağım böyle bir kumsal olacak. O kumsalın kenarına konduracağım. Çok güzel, çok şirin bir set bu. Bence güzel olacak. Bunu da geçiyorum. Bu paket arkadaşlar Toyzol'dan geldi. Toyzol'dan hediye geldi bana. Toyzol gerçekten çok kaliteli bir online alışveriş sitesi. Kargolamasını da güzel yapıyorlar. Herhangi bir sıkıntı çıkmıyor kargoladıkları ürünlerde. Açalım bakalım ne göndermişler. Evet, sanırım şehrimiz için taban plate'i göndermişler. Ama yani Lego Store'dan bile daha iyi paketlemişler diyebilirim. Yani nereden açacağımı bulamadım açıkçası. beş adet gri base plate gelmiş. Ayrıca bir adet yeşil base plate gelmiş. iki adet de yine Lego ile uyumlu çok kaliteli bir marka olan Hubelino'nun base plate'inden göndermişler. Bu da Alman malı bir şirket arkadaşlar. Yine Lego gibi kaliteli bir firma. Güzel ürünleri var. Bence açın bir Toyzol'un sitesine bakın. Türkiye distribütörü Toyzol bu firmanın. Bunu yapacağımız modüler setlerin altına koyacağım. Bakalım uyum sağlayacak mı? Yüksekliği nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Ben güzel olacağını düşünüyorum. Bunu deneyip göreceğiz. Tekrardan göndermiş oldukları hediyelerden dolayı Toyzol firmasına çok teşekkür ederim.
Şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu kırk üç yüz yirmi dokuz kodlu set arkadaşlar benim moderatörümden geldi. Doğum günü hediyesi. Ona buradan çok çok teşekkür ederim. Ogeday'cım çok ama çok teşekkür ederim. Çok düşüncelisin kardeşim. Çok sağ ol. Bu da Stormtrooper temalı bir bileklik arkadaşlar. Bunu benim diğer moderatörüm Alpay yapmış, göndermiş bana doğum günüm için. Ona da çok ama çok teşekkür ederim. Selamlar Alpay'cım. Şunu açalım ya. Of. İlk kez Lego'nun böyle bir kutusunu görüyorum. Değişik bir kutu. Evet, baba geldi arkadaşlar. En büyük Ninjago seti. beş bin altı yüz seksen beş parça. En büyük beşinci Lego seti oldu. Ninjago City Garden seti arkadaşlar. Bunu da bana doğum günü hediyesi olarak bir arkadaşım yolladı. Fırat'cığım çok ama çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. En yakın zamanda videosu gelecek. Şehirdeki yerini alacak arkadaşlar. Son iki paket arkadaşlar. İlk kez bir Hidden Side seti alıyorum arkadaşlar. Bu da indirime girdiğinden dolayı aldım Adore'den. yetmiş dört yüz otuz dört kodlu Hidden Side arabası. Nedir ne değildir hiç ama hiç bilmiyorum. İndirimde olduğundan dolayı, gözüme güzel gözüktüğünden dolayı aldım. Bir tanesini size hediye edeceğim. Bir tanesini de koleksiyonuma koyacağım arkadaşlar. Evet, son paketimiz ve en ağır paketimiz. Allah. kırk iki sıfır seksen iki kodlu Rock Terrain Crane mükemmel vinç arkadaşlar. Çok sevdiğim bir vinç. Bunu da katıl üyelerine hediye edeceğim. Evet arkadaşlar, bence mini ama güzel bir toplu paket açılışı oldu. Eski setlerden de açtık, yeni setlerden de açtık. Şehrimize lazım olan setleri de açtık. Doğum günüm için hediye gelmiş olan paketleri de açtık. Doğum günümü kutlayan herkese buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Öyle biriktirip biriktirip kutu açmaktansa bence böyle azar azar açmak daha iyi oluyor arkadaşlar. Hem daha az yoruluyoruz. Siz izlemekten yoruluyorsunuz. Ben kutuları açmaktan yoruluyorum gerçekten. Hani daha sonra birkaç gün boyunca belim ağrıyor. Böyle bence daha güzel. Bundan sonra toplu paket açılışları bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Videonun ortasında da söylediğim gibi bu toplu paket açılışında da tabii ki de sizleri düşündüm. En yakın zamanda çekiliş gönderisini Instagram'a koyacağım. Lütfen oradan takipte kalın. Yine güzel bir hediye çekilişimiz olacak arkadaşlar. O zaman her zaman dediğim gibi her türlü görüş ve önerilerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Ve bu tarz videoları ve bu videoyu da beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Bu gerçekten benim için çok önemli. Videomuzun öne çıkması açısından, ailemizin daha da büyümesi açısından gerçekten önemli bir unsur. O zaman daha da fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.